Merhaba arkadaşlar. Konumuz yapılan bir veri doğrulamayı silme ile yapılan bir veri doğrulamayı başka hücrelere kopyalama. Ve hemen başlıyoruz. Yapılan bir veri doğrulamayı diğer hücrelere de uygulamak için sizlere iki yöntem anlatacağım. Birincisi, veri doğrulaması yapılmış olan hücreyi seçip kopyalıyoruz. Ctrl C. Sonra hangi hücrelere uygulayacaksak o hücreleri seçiyoruz. Seçtikten sonra sağ tık menüsünden özel yapıştırı seçiyoruz. Açılan pencereden doğrulamayı seçip tamam diyoruz. Şu an bunlara uygulamış olduk. Peki deneyelim. Şuna 110 yazalım. Bakın hemen uyarı veriyor. Bir tane daha deneyelim. Şuraya geleyim. Buraya da 120 yazalım. Bakın yine hata verdi. Diğer yönteme bakalım. Diğer yönteme geçmeden önce veri doğrulama nasıl silinir onu öğrenelim. Örneğin az önce yaptığımız veri doğrulamaları silelim. Hangi hücrelerin veri doğrulamaları silinecekse o hücreler seçilir. Bakın şöyle seçtik. Seçtikten sonra veri doğrulama penceresi açılır. Bakın şurada tümünü sil var. Buna basıyorum. Bakın herhangi bir veri doğrulama kalmadı. Herhangi bir değer diyor. İzin verilen herhangi bir veri doğrulama olmadığı görülüyor. Yine de deneyelim. Tamam diyelim. Ve buraya gelip şuraya 130 yazalım. Bakın herhangi bir uyarı yok. Diğer yönteme geçelim. Veri doğrulaması yapılmış hücre dahil olmak üzere veri doğrulaması yapılmak istenen hücreler beraber seçilir. Bakın şöyle seçiyoruz. Seçtikten sonra veri doğrulama penceresini açıyoruz. Bakın bir uyarı verdi. Nedir o uyarı? Diyor ki bu seçim verileri geçerli kılma ayarlarına sahip olmayan bazı hücreler içeriyor. Verileri geçerli kılma bu hücrelere de uygulansın mı? Yani veri doğrulama bunlara da uygulansın mı demek istiyor. Evet diyeyim. Hemen veri doğrulama penceresi açıldı. Tamam, sadece tamam diyorum. Ve deniyoruz. Şöyle gelelim, şuraya yine 120 yazalım. Bakın hemen hata verdi. Bunu da deneyelim. 120 yazalım. Bakın yine hata verdi. Bu dersin de sonuna geldik. Başka bir derste görüşmek dileğiyle hayırlı günler dilerim.